Hmm. Neresi burası da çok sıcak. Birazcık sıcak geliyor ama keyif veriyor. <laughs> Ha, neredeyim ben böyle?
Çocuğum sonunda uyandın.
He? Ne? Çocuğum mu? Neredeyim ben böyle? Aa, inanamıyorum. Bir mağaradayım sanırım. Oo, vay canına, merhaba. Sen de kimsin böyle?
Merhaba çocuğum, ben senin annenim. <gasps> İnanamıyorum, yıllar sonunda uyandın.
He?
Senin uyanmanı bekledim ama bir türlü uyanmadın. Ama neyse ki bu bul- bulduğumuz çözüm seni uyandırdı.
Ne çözümü? O, o ne oluyor? Ben ben biraz özel hissediyorum kendimi. Nasıl his- neden böyle bir ateş gücü gibi geliyor bana?
Evet çocuğum, sen özelsin çünkü. Sen ateş elementini temsil ediyorsun. Ben ise su elementini temsil ediyorum. Aslında bakarsan seninle yan yana durmam bile çok sakıncalı. Ama bir şekilde bunu hallettim diyebilirim.
Hı? Nasıl yani? Nasıl sakıncalı, sen benim annem değil misin? Peki ya babam?
Ee, baban, baban neredeyse bize yapılan saldırıda hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden ilk erkek hatta o oldu. Bizim krallığımıza, bizim şehrimize saldırdılar. Ben de seni alıp buraya doğru kaçırtıp e, buradaki yeraltı krallığımızı kurdum. Yani aslında bu yeraltı krallığı birçok fazla elementi temsil ediyor çocuğum.
Hı?
İstiyorsan sana burayı tanıtabilirim.
<laughs> Evet olur ama nasıl yani? Bizim dışımızda elementler de mi var? Su ve ateş dışında.
Tabii ki. Su, ateş, toprak ve hava elementi tam dört taneden oluşuyor. Sen babanın olduğu ateş elementini aldın çocuğum. Bense bir su elementiyim.
<laughs> Vay canına, bu harika. Ama dediğin gibi bizim yan yana durmamız sakıncalı. Senin ölümüne neden olabilirim anne.
Aa, hayır. Merak etme, ben senin annenim. Bana o şekilde zarar veremezsin. Gel, sana göstermem gereken bir şey var.
Tabii ki de, tabii ki de.
Şuradaki sihirli oku görüyor musun çocuğum?
Evet.
Sihirli yay.
Evet evet bunu görebiliyorum.
Bu, bunun, bunun sihri çok büyüktür. Bunu alabilmen için tam tamına bir sürü elemente sahip olman gerekiyor ki bunu alabilirsin. Ve yeryüzündeki mü- bizim e, yaratıklarla falan bizim düşmanlarımızla savaşabilirsin. Ama maalesef ki bu çok imkansız gibi görünüyor. En son baban dört elementi almaya çalıştığında hayatını kaybetti.
Hmm, vay canına, bu çok üzücü olmalı. Ben babamı tekrardan görmek istiyorum. Vay canına ya. Onun ateş elementine sahip olmuşum. Şu halime bakın. <laughs> Ay, adeta kendimi bir güçlü hissediyorum yani.
Evet,
Ateş ateş gibi hissediyorum kendimi. Baksana, elimde gücüm bile var.
evet. Onun mirasını sen devraldın çünkü genellikle bizim dünyamızda böyledir. Birisi ölür ve onun geri mirasını başka birisi devralır. Burası da böyle. Yani sen kısacası babanın mirasını devraldın. Merak etme çocuğum ama sana şunu önermeliyim ki gücünü tam zamanında ve tam e, tıkırında kullanman gerekiyor. Fazlası zarar, azı çoktur.
Tamam anne, ben seni dinleyeceğim ve hiçbir şekilde fazlasını kullanmayacağım.
Tamamdır bakalım çocuğum. Hadi gel bakalım, sana göstermem gereken birkaç yer daha var. Orayı da tanıtayım. Sonra sana birkaç gerçekleri söylemem gerekecek.
<laughs> Tabii ki de. Ama biz buradan nasıl geçeceğiz ya?
Gel bakalım, ben seni alırım. Burası su elementi olduğu için benim burada uçma yetkim var.
<laughs> Evet evet, baksana ben suya değersem anında ölürüm ya. Oo, burası da çok güvenlikli bir yere benziyor.
Aynen öyle.
İnanamıyorum gerçekten. Oo, burası harika bir yer. Burası giriş olmalı. Bunlar da ne böyle?
Aa, burası toprak elementini temsil ediyor çocuğum. Şu anlık buraya girmemiz çok doğru bir şey değil.
Evet evet, biz burayı yakabiliriz. Ama tekrardan yer altında o aslında burada gizli bir yer varmış. Baksana anne.
Evet çocuğum ama çok ilerlere gitme. İlerisi çok güvenli değil. Ee, sana şu şekilde önerebilirim ki birçok daha elementin yerini keşfedeceksin. Ama bunun için de büyüyüp ve gelişmen gerekiyor.
<laughs> Tamam tamam. O zaman bak şimdi anne, kendimi çok güçlü hissettiğim için ne yapacağım? Bak hoppala hop geçtim, gördün mü?
<chuckles> Süpersin çocuğum benim. Bak gördüğün üzere. Aslında benim burayla iyi anlaşabilmemin sebebi suyla toprağı destekliyor olmam. En yakın elementlerden bir tanesi su ve topraktır. Ateşin en yakın olduğu elementse havadır. Çünkü toprağı ne besler? Su. Ateşi ne harmanlandı- harmanlandırır? Hava. Bu yüzden senin aslında en iyi anlaştığın element hava. Aslında ileride kendini bulmak, yani bulacağın eşin hava elementin olmasını çok isterim.
<laughs> Ama tamam ama olması gerekiyor. Ama siz babamla nasıl sevgili oldunuz? Sen susun, o ateş en zıt element.
Evet, en zıt element ama aslında araya aşk girdiği zaman, aşk büyüsü olduğu zaman inan sana şöyle söyleyeyim oğlum, hiçbir şey bizim için önemli olmuyor. Yani ne kadar elementleriniz farklı da olsa aranızdaki aşk, aranızdaki o bağı koruyor.
<laughs> Vay canına, bu harika. O zaman gelecekteki sevgilimi bir an önce görmek istiyorum. Acaba su mu olacak, yoksa hava mı, yoksa toprak mı, yoksa ateş mi?
Bunu yalnızca evren belirler. Şimdi çocuğum, eee, maalesef ki artık burada yollarımızı ayırmamız gerekiyor. Kendi başının çarene bakmalısın. Duydun mu beni?
E, duydum duydum fakat ha, e, benim özel gücüm falan olmayacak mı? Mesela sen susun, senin özel gücünü almayacak mıyım ya da babamın?
Ee, bunu büyüdükçe keşfedeceksin. Tamam mı? Şu an daha küçüksün. Özel güçlerini kullanamayabilirsin ama merak etme. Senin ateşinden yaptığım bir iki tane de silah var. Bu silahlar seni koruyacak ama bu silahların belli bir enerjisi var. Yani çok kullanmamalısın. İlkini veriyorum, bu ateş hançeri.
<laughs> Vay canına, şuna bakın, ateş hançeri mi? Tam bana layık.
O ışınlatıyor. Ee, ışınlayabiliyorsun ve hızlı koşabiliyorsun ama lütfen dikkatli kullan.
Tamam tamam anne, sen hiç merak etme.
Tamamdır. İkinci vereceğim silahsa bu tam tamına s- kılıç ama üzerindeki büyü sayesinde insanlara ok fırlatıyormuş gibi gösteriyor.
<laughs> Vay canına.
İstiyorsan deneyebilirsin.
Hemen deniyorum. Şöyle bakalım. Değişik değişik sesler çıkarıyor. Şöyle atıyorum, hoppala. Ama galiba bir işe yaramadı. Çünkü düşman yok şu anlık.
Hayır. Evet, şu an düşman yok. Silah kötü enerji ve düşmanı çok iyi algılıyor. O yüzden istediğini yapabilirsin o zaman da.
<laughs> Tamam tamam. O zaman ben bu silahla karşıya geçmeyi düşünüyorum. O zaman deniyorum. Hazır mısın anne?
Hazırım çocuğum.
Şöyle üç, iki, bir hoppala. <gasps> Ya e, geriye geldim.
Aa, dikkatli ol.
Geriye geldim.
Evet, dikkatli ol.
Tamam.
İşte bu silahı kullanırken hançer olduğu için bence bunu geri şeklinde düşünebilirsin. Yani tam tersi kullanmalısın.
Yani böyle mi? <gasps> Geriye doğru ışınlıyor. O zaman geriye baka baka kullanacağım bunu, değil mi?
Aynen öyle çocuğum. Ama benim bu sınırdan ötesine geçmem yasak.
Hı?
Çünkü su elementini temsil ediyorum ve orada durmam gerekiyor.
Ya tamam anne. O zaman seni en kısa sürede görmek için geleceğim, tamam mı?
Merak etme çocuğum. Ben de seni en kısa sürede görmek istiyorum. Seni şöyle bir öpeyim. Kendine çok dikkat et. En güzel şanslar seninle olsun ve lütfen hayat eşini bana getirmeyi unutma. Seni seviyorum oğlum. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz anne. Oh, vay canına. Daha yeni tanıştım ve ondan ayrılacağım şimdi de. Ayrıldım hatta. Bakalım ilerlerde neler var. Ay, eyvah, su var burada. Çok dikkatli olmalıyım. Suya değersem var ya işim biter resmen. Tamam bakalım bu tarafta neler var. Aa, gerçekten olamaz. Bir parkur mu? Ya bu küçük bacaklarıma bu parkuru nasıl yapacağım şimdi? Ha, tamam o zaman karşıya geçmek istiyorsam bu parkuru yapmak zorundayım. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Zaten hançerim var. Hançerimi elimde tutup da geriye kendimi ışınlayabilirim. Şöyle o zamansa bu parkuru yapacağım şimdi. Hadi o zaman başlıyorum. Şöyle üç hoppala hoppala hoppala. Vay canına, inanamıyorum, çok hızlıyım çok hızlıyım. Hoppala, şöyle özel gücümü de kullandım. Ve bu şekilde de parkuru tamamlamış oldum. Tamam, burada iki yol ayrımı var ama acaba sağa mı gitsem yoksa sola mı gitsem? Neyse o zaman ben sol tarafa doğru gidiyorum. Bakalım bu tarafta neler var. Şöyle bakalım, burada hiçbir şey yok gibi. Her yer birbirine benziyor. Of, ne yapacağım bakalım. O zaman kendi şeyime güveniyorum yani. Bu tarafa doğru ilerliyorum. Bakalım burada neler var. Bu, burası çok güzel bir yere benziyor. Bakalım. E, e, neresi ya burası? Vay canına. Şuraya bakın, ucu bucağı gözükmüyor. Vay canına, annemin bahsettiği mağara yeri burası olmalı. Elementlerin yerine göre ayrılıyor. Vay canına, şu ağaca bakın, ağaç köküne bakın. O zamansa burası da toprak elementi olmalı. Yani yeşertiyor her yeri, baksanıza. Çok güzel, çok güzel. Ama suya değmemem lazım benim. Çünkü ben bir ateşim. Ve de dikkatli olmalıyım. Çünkü ateşsem buraları da yakabilirim, her yeri yakabilirim. Oo, evet aslında tamam, bakalım bu taraf ne taraf gidiyormuş. Şöyle bakalım.
Ya of, olmuyor bir türlü, şu silah çalışmıyor ya.
He?
Of, Elementer'in bana verdiği normalde silah çalışması lazım ama bir türlü çalıştıramıyorum. Tamamdır. Şimdi ne diyorduk? Abra kadabra. A, a, a.
Ha?
Ah, çalışmadı sanki.
Ha, vay canına. Ha, bir şey beni takip ediyor. Bir şey beni takip ediyor. Ha, ne yaptı ya? Bu da ne yaptı böyle? Ha, burada birisi var.
Ha, a o orada
Yardım et, yardım et. Bir şey beni takip ediyor. Çabuk.
Ha, o olamaz, olamaz. A, sanırım silahım seni düşman olarak algıladı. Çok özür dilerim o zaman bir dakika dur seni kurtarabileceğim. Eee, eee, ne yapacağız? Aaa, bir dakika dur.
Ha.
Eee, sakin olmalısın. Yanlış yere doğru gidiyorsun.
Ha, tamam. Ha, ne yapacağım ama bana zarar veriyor. Bana bir şey yapıyor. Aa, inanamıyorum, inanamıyorum.
Tamam, dur seni kucağıma alacağım, seni kucağıma alacağım. Bir dakika bekle. Eee, hemen halledeceğim, hemen halledeceğim. Sihir şimdiden geçiyor olması lazım, merak etme.
Ha.
Eee, geçiyor. Hayır dur sakin ol. O sadece senin altında. Ha, işte bak geçti.
Ha. Oh, vay canına, çok korktum. O şeydi de öyle.
A, bu elementimin bana verdiği silah sadece üzerinde deniyordum. Demek ki düşman olmadığı için henüz tam çalışmıyormuş. A, seni galiba düşman olarak algıladığı için çalışma gereğinde duyulmuş diyeceğim de sen çok buralı gözükmüyorsun zaten. Buralı olsaydın silahım seni düşman olarak algılamazdı.
<laughs> Evet, ben buralı değilim. Aslında aynı mağarada yaşıyoruz ama ben ateş elementiyim. Yeni dünyaya geldim.
Ateş elementi mi? A, senin buralarda gözükmen birazcık insanların açısından çok hoş olmama olmaz.
Neden ama neden? Ya niye herkes bunu söylüyor? Ben hiç arkadaş yapamayacak mıyım?
Çünkü herkesin elementi kendi element yerinde olması gerekiyordur. Bizim nasıl su yerine girmemiz yasaksa senin de su ve toprak yerine girmen yasak. Ayrıca sen buraya nasıl geldin? Senin yerin portal kısmında olması lazım.
Hı, portal kısmı mı? Annem bana şey demişti. E, sen kendi yolunu kendin bulman gerekiyor. Bir şekilde bulacaksın demişti. Seni salıyorum ve büyüdüğünde anlayacaksın demişti.
Aha. A, a, a- annen hangi elementi temsil ediyor ki?
<laughs> Annem su elementini temsil ediyor.
Ha, sen zıt çocuksun demek ki. Hımm, demek a, eğer öyle bir şeyse gerçekten dediklerin doğruysa ve sen ateş elementinden doğduysan kanında bir yerlerde su elementi taşıyorsun. İnsanların bahsettiği gibi yani kısacası dört tane elemente sahip olabilirsin ama sakın bunu kimseye bahsetme. İnsanlar genellikle dört element şeyinden çok korkuyorlar. Yıllar yıllar önce dört element tarafından, eee, bir ateş elementi katledildi.
Evet, o babamdı. Annem bana bahsetti az önce. O babammış. Yani insanlar tarafından f- değil de yani bilmiyorum. Birisi tarafından katledilmiş.
A, evet, yeryüzündeki düşmanlarımız, eee, bütün elementler bu yer mağarasına toplandık ve, eee, yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama buraya kendimizce özel güzel bir dünya yaptık. Yani kısacası burası toprak elementini keşfediyor. Ben de toprak elementi sayılırım. Eee, hayır, o silahını burada kullanmamalısın.
Hı. Kullanamıyorum ki zaten bu düşmanlar için. Bak senin üzerinde bile kullanamıyorum bunu.
A!
<gasps> Oo.
Bak gördün mü kullanıyorsun. O yüzden bunu yapmamalısın, tamam mı? Hey, bu yaptığın çok zararlı.
<laughs> Bir kere daha.
Eğer bana zarar verirsen A, olamaz. Bak eğer bana zarar verirsen buradaki sarmaşıklar seni sarar ve hapsolursun.
Oh, tamam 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 daha fazla bir şey yapmayacağım. Tamam, söz veriyorum. Sadece bir şey diyeceğim sana. E, bu bahsettiğim portal ne tarafta ve ne zaman girebilirim?
A, portal benim gizli yerimde. Ben genellikle o portalı ilk bulduğum zamanlar bana birkaç kişi çok kızmıştı. Ama neyse ki ben bunu kimseye söylemiyorum. Genellikle çok canım sıkıldığında veya yalnız kalmak istediğimde oraya gidiyorum.
Hı, vay canına, tamam o zaman beni de götürebilir misin?
A, tabii ki seni götürürüm. E, gel bakalım beni takip et. Zaten burada çok göze batmaya başlamıştık.
Evet tamam ama annem bana bir şey bahsetmişti. Anca büyüdüğün zaman kendini bulabilirsin demişti.
Evet zaten öyle.
Hah.
Olamaz. Burada çalışan var. Ee, şey dur arkamdan arkamdan gel. Arkamdan arkamdan gel. Tamam mı? Korkma bir şey olmayacak.
Tamam tamam.
E, kolay gelsin kolay gelsin. E, bu, burası, burası bizim kılıççımız.
Kolay gelsin.
Burada elementlerimize özel bize kılıçlar yapıp silahlar falan yaparlar. Yani kısacası o şekilde olması gerekiyor. Bu adam da bana bu silahı o vermişti zaten. Peki senin silahını sana kim verdi?
<laughs> Benim silahımı bana annem verdi. O bana yapmıştı çünkü.
A, demek ki sana yaptı. Çok güzel. Keşke benim annem de bana yapsaydı. Ben suya, suya değsem bir şey olmaz. Çünkü beni destekleyen şey su. Ama sen suya değersen bilmiyorum ne olacağını. O yüzden hiç denememeliyiz.
Evet bence de denememeliyiz yoksa e, kuruyup gidebilirim. O zaman bak sen böyle bir hareket yapabilirim bak.
Evet bak ben de suyun içine girebilirim.
<laughs> Vay canına, çok harika. Tamam o zaman buradan hoppala hoppala ve hoppala böyle inebilirim. Çok güzelim.
Ay, çok acele gitme. Dur bakalım çok acele gitme. De- dediğim gibi sen yabancı bir elementsin. İnsanlar seni yani daha doğrusu arkadaşlarım seni kötü algılayabilir. İşte bu büyük yere geldik. Ops, buraya dikkat et. Burada kocaman bir göl var. Genellikle ben canım sıkıldığında suya dalıp birkaç tane balık tutuyorum. Ama buradaki balıkların tutulması yasak.
<laughs> Vay canına, biraz şeymişsin. Yani nasıl diyeyim sana? Adı ne? E, denilenin aksine yapan bir kızsın.
Evet öyleyimdir. Zaten genellikle suya girmemin asıl amacı da suyun içindeki olan topraklar yani daha doğrusu kum ve suyun suyun içindeki yosunları görebiliyor musun? O yosunlar sayesinde suya girebilme özelliğim var.
Evet evet onu görebiliyorum. Baksana balıklar bile var burada. Çok tatlılar.
Evet hoppala işte bak sana bir tane balık tutacağım.
Ha?
Balıklar gitmeyin buraya gelin balıklar balıklar.
<laughs> Acaba suyun atı nasıl bir şeydir ya? Çok merak ettim. Suda yüzmek gibisin, merak ediyorum. Neyse acaba bahsettiği portal ne tarafta ya? Hadi gel oyalanmayalım. Bir an önce oraya gidelim.
İnanamıyorum. Aa, balık tutamadım. Bugünkü balıklar çok huysuzlar galiba. Belki de onları sürekli tuttuğum için sürekli o yüzden kaçma özelliği taşıdılar. Tamamdır.
Bakalım. Bir dakika.
İşte beni takip et.
Ya işe yaramıyor balıklar üzerinde silahım.
Ne? Ha, işte bahsedilen portal burası.
Hı? Vay canına, bu portal mı? Şimdi benim yani biyomuma giden burası mı?
Evet, senin dünyan aslında orada ama dediğin gibi aslında annen haklı. Küçük bedeninle oraya girersen küçük bedenin ufalabilir. O yüzden oraya girmemelisin. Birazcık daha büyümen gerekiyor.
Hmm, of, büyümeyi bekleyemeyeceğim şimdi. Nerede büyüyeceğim o zaman ben?
Tabii ki de burada büyüyeceksin şapşal. Ben sana yolculuk ederim.
Tamam o zaman. Hadi gidelim bakalım bu tarafa doğru.
Tamamdır. Burada benimle kalabilirsin. Seni burada çok iyi derecede saklarım ama fazla derecede göze batmaman gerekiyor ve sürekli benimle takılman lazım.
Tamam tamam, hiç sıkıntı değil. İşte burada saklanabilirim. Yaşasın bakalım. Burada e, ömrümü geçireceğim sanırım. Ya bir an önce büyüsem de gitsem ya.
Evet.
Çok merak ediyorum.
<chuckles> Buradaki sarmaşıklara tırmanmak çok eğlencelidir. E, bu arada sana adını sormayı unuttum. Adın neydi?
<laughs> Benim adım Leo. Peki ya seninki ne?
Benim adım da Mila.
<laughs> Vay canına, güzel bir isimmiş bu.
Evet, seninki de çok güzel bir isim.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. O zamansa hadi bakalım gel bu tarafa doğru gidelim.
Of, bu çocuk nerede yine ya? Ya işte tam da oradaymış Leo. Hadi kalk bakalım artık o zaman geldi.
Hmm. Hı.
Leo diyorum Leo.
Ya ne var ne var?
Kalksana Leo, kalk kalk diyorum sana. Üstüne mi çiğnemem gerekiyor illa?
Ya ne var Mila, ne oldu? Baksana bak, koyarım şimdi buraya lavımı. Hop.
Ya sakın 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 koyma. Öyle bir şey yapma. Bak bunu kaç defa yapıyorsundur. Ee, birkaç e, üst kademeden uyarı alıyorum, tamam mı? Ateş e, hissediliyormuş burada. Lütfen ikimizin de başını yakarsın.
Evet evet.
Hadi çabuk ol bak o zaman geldi.
Tamam o zaman hadi gidelim bakalım. E, gizli gizli gidelim. Kimse bizi görmesin. Yoksa var ya işim biter.
Aynen öyle Leo. İşin biter. O yüzden uslu durman gerekiyor ki işin bitmesin. Tamamdır bakalım buradaki sarmaşıklara. Atlayalım bakalım şöyle. Hop bidik.
Hoppala.
Heh.
İşte ben özel gücümle gidebiliyorum bile. <laughs>
Aynen Leo. Senin özel gücüne gidebiliyorsun. Heyecanlı mısın peki? Neredeyse yıllardır bu anı bekliyordun.
Evet evet, deli gibi heyecanlıyım şu an var ya. Bir an önce oraya atlamak istiyorum. Ha, acaba çok merak ediyorum. Nasıl bir yer ya? Nasıl bir yer?
Aa, ilk önce benim gitmemi ister misin?
Evet evet, ilk önce sen git, ardından ben geliyorum. Hadi bir, iki, üç.
İki.
Hop, vay canına geldim Mila.
Evet işte geldin Leo. Aa, vay canına burası denilenlerin aksine de çok ürkütücü bir yere benziyor.
O, vay canına. Evet evet, baksana ben kırmızı bir yer bekliyordum ama mavi yer gelmiş bize.
Aa, kırmızı ve mavi. Demek ki birçok ateşi sen temsil ediyorsun.
<laughs> Vay canına, böyle bir şeyin imkanı var mı?
Aa, <gasps> Leo bak bak işte aşağıda bir sürü lav çukuru var.
Evet evet, hemen bir an önce oraya gitmek istiyorum ve görmek istiyorum. Bir dakika. Oh, vay canına, buraya asla inemem ben.
Aa, aslında sen ateş elementisin. Ee, burada lava atlayabilirsin.
Evet evet ama hala korkuyorum. Hani annem dedi ya ben suyum, e, bir şeyler vesaire bir şeyler saçmaladı. O yüzden çok korkuyorum.
Hayır hayır korkma Leo, merak etme, bunların hiçbiri olmayacak, tamam mı?
Tamam tamam. O zaman atlıyorum. Bir dakika. Hazırsan. üç. Bir dakika ya, kenara gitmem gerekiyor. İlk önce burayı tanımalıyım.
Aa, bu balçıklar, bu balçıklar çok fazla yapışkan Leo. Ayağıma ayağıma yapışıyor. Burayı sevmedim. <gasps> Leo, şurada yaratıkları görüyor musun? Aa, neredesin?
Nerede nerede? Oo, evet buradayım buradayım. Evet onları görebiliyorum Mila. Şunlara bak, çok garipler. Vay canına. Farklı canlılar da varmış.
Ee, onlar bana zarar verebilirler ama sen buraya ait olduğun için sana verecek zarar vereceklerini düşünmüyorum.
Tamam tamam. O zamansa atlayacağım ateşe, tamam mı?
Tamamdır Leo. Bekliyorum sen ateşe atlamanı.
Tamamdır o zaman. Hazırsan şöyle bir güzel bir atlayış yapıyorum. üç, iki, bir. Oh, vay canına, ateşe atladım. Aa, gerçekten de hiçbir şey olmuyor bana.
Aha, Leo, Leo bana lütfen ses ver.
Şuna bak.
Orada mısın?
E, buradayım buradayım. Bana bak bana bak. Yanıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Çünkü ben bir ateş elementiyim. Yaşasın.
Ay, lavda yüzmek iyi hissettirir diyeceğim de oraya benim bir şekilde inmem gerekiyor.
Tamam tamam dur, sen de inersin şimdi.
Hoppala. Ah, indim.
Oo, nasıl indin?
Ay, yukarıdan sarmaşık sarkıttım tabii ki.
<laughs> Vay canına, bir harika. Tamam, burada sana zarar veremem. Bu şekilde kendim de güçlenmiş olacağım. Şöyle istediğim lavdan geçebiliyorum. Hoppala bak. Hatta böyle de uçabiliyorum ama sen geçemeyeceksin. O yüzden bekle. Sen bu taraftan gel.
Merak etme Leo. Bunun hepsini halledebileceğim bak. Elimdekini görüyor musun?
Evet evet. Toprağın ateşten oluştuğunu unutmuştum. Ya şey diyeceğim Mila sana. Ee, bir şey diyeceğim. Ben seni yıllardır seviyorum. E, birlikte e, sevgili olmaya ne dersin?
Aa, bu, bu bu dediğin çok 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 utandırdı beni Leo. Aa, açık konuşmak gerekirse ben de senden çok hoşlanıyorum ama ikimiz farklı elementlerde olduğumuz için belki beni istemezsin diye düşünmüştüm.
Ben de öyle düşünüyordum ama bence hiçbir sakıncası yok. Çünkü birlikte dört elementi de oluşturabiliriz. Hatta o meşhur yayı bile alabiliriz. Bu sayede sen de ve ben.
Evet, harika olur Leo. O kadar haklısın ki. Eğer seninle evlenirsem, çocuklarımız olursa o dört elemente sahip olabiliriz.
<laughs> Evet evet evet. Hadi gel o zaman dünyaya dönelim ve bir an önce elementleri toplamaya başlayalım. Hadi gel gidelim.
Tamamdır Leo. Aa, d- denemeden önce bir şey söyleyeceğim. O kılıcını şuradaki lavın üzerindeki kişilerde niye denemiyorsun?
E, tamam, onlarda da bir deneyim istersen. Ama onlar çok uzakta.
Tamam, şu uzaktakini vurabilir misin?
Hayır hayır, oradakine vuramıyorum. Bakalım başka bir yerde daha var mı? Şöyle gideyim bakalım.
Aa, lavın içinde yüzerek aslında onu vurabilirsin diye düşünüyorum.
Tamam evet, işte bak burada yakında bir tane var. Gel beni izle.
Aa, buradaki şeyler çok yapışkan Leo.
Evet ya, bunlar çok yapışkan ve vuruyorum. Hazır mısın? üç, iki, bir. Oo, vay canına, bu harika.
<gasps> İnanamıyorum Leo. Resmen tek attı. Silahın resmen çok güçlü.
Evet evet, işte şimdi ben de lava gidiyorum. Görüşürüz. Senle dünyada görüşürüz. Biraz keyif yapacağım uzun zamandır. Bu elementle beklemeyi düşünüyordum. Hoppala, üç, iki, bir ve gittim.